Bu kuzum bir ay yavrulamadan önce doğumda baktım. Bir ay sonra yavrularına da baktım. Şimdi bu salamı verdim. Kuzum bunları burada bir ayda baktım taşıdı. Şimdi yavrularına götürüyor. Hadi bakayım kuzum. Hadi benim kuzum. Aferin benim kuzuma.
Gölcüklerden iki tane tarla verdiler. Gel dediler buraya.
Aldı yavrularına böyle tek tek taşıyor. Aldı. Getirdi. Böyle aldı. Yavrularına götürüyor. Yavrularına götürüyor. Ve orada yavrularına bırakıyor. Böyle getirdi. Yavrular da burada pis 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 pis. Salamı burada. Gel pis pis. Yavrular da. Ondan sonra kendi yavrularına, kuzularına tek tek taşıyor. Dört yavrudan üçü sağ, bir tanesi vefat etti. Dünyada en güzel işlerden bir tanesi hayır ve hasenet yapmak. En hoşnut olduğunuz ne derse bu der. Kuzularıyla keyif yapıyor ne? He? Kuzularıyla keyif yapıyor ne? Tek tek geliyor böyle taşıdığı yere günlük istikakını alıyor. Şenol abi bak istikakını aldı. Ondan sonra kesti. Merhamet olmuyor. Alıyor böyle yavrularına tek tek getiriyor. Gel. Böyle gel. Tek tek getiriyor böyle yavrularını. Şimdi yavruları gelecek. Yavrularla beraber geldi yavruları.
İkincisi de geldi. Bir yavrusu daha var. O da buralardadır. <laughs> O da geldi. Evet. Yavrularıyla beraber böyle bir muhabbet yapıyorlar. Allah kurban olduğum Allah. Siz yerdekilerine merhamet edin ki yerin göğün sahibi de sizlere merhamet etsin. Dünyada en güzel tat ne aldın diye bir şey sorsalar, vallahi yaptığım hayır hasenettir. Ben buna bir ay, 1,5 ay baktım. Sonra doğum yaptı. 4 tane yavrusu oldu. Sonra 4 yavrusuna bir ay kadar baktım. Sonra bir güvenlik açısından bu hayvanların içgüdüleri var. Taşıdı. Taşıdıktan sonra salamlarını günlük buradan istikaklarını veriyorum. İlk önce bunun sabahleyin karnını doyuruyorum. Sabahleyin 5 çeyrek geçe gibi hemen burayı açıyorum. Bu da benden beraber burayı açıyor. Ondan sonra kendi karnını doyurduktan sonra yavrularına tek tek götürüyor, taşıyor. Bu da gün içerisinde 3-4 sefer yaptığımız şeyler. İşte bunlara yaptığım hayır hasenetler.
Beni de çok memnun ediyor. Beni de sabahleyin ben 5 gibi evden çıkarken kapının önünde beni bekliyorlar. 8-9 tane, 10 tane. Ondan sonra yolda bekleyenler var 2-3 tane. Ondan sonra da geliyorum burada mazlumla başlıyoruz. Tabii mazlumdan önce de 3-4 tane daha kedim vardı. Mesela bir tekir kedim vardı, bir duman kedim vardı. Ondan sonra yıllardır onlara da aynısını yaptım. O yüzden de bu da bizim güzel bir misafirimiz oldu. Neden eşlik gidiyorum? Kendine güvenlik açısından köpekler ısırmasın diye. Çünkü burada köpekler falan da var yani. Kasabın oradan gelen köpekler falan da var. Bir iki defa şey yaptı, rahatsız etti. Bana bakıyor. Ben onun yanında olduğumu hissediyor. Sesimi duyuyor. Güvenlik şekilde yavrularını götürüyor. Hemen hemen gün içerisinde 7-8 defa geliyor. Burada yeri var, orada yatıyor. Ondan sonra sabah, öğlen, akşam bunun besisini yapıyorum. Burada yatıyor. Bu mazlumu da mazlum diye seviyorlar. Zaten mazlum, hiç sesi soluğu çıkmıyor. Önüne bir şey korsan yiyor. Çok nadir böyle bir miyavlıyor. Böyle sessiz, sakin, apayrı bir şey var. Aşırı bir hayvan sevgisi var. Hani Peygamber Efendimizin de güzel bir hadisi var. Diyor ki siz yerdekilerine merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin diyor. Bunlarla ilgilendiğim zaman ki olan kısmında bambaşka oluyor. Kedilerde bir enerji varmış. Ve enerji olan insanlara gidermiş genellikle.